Müsaade ediyor. Ertesi gün toplanır tekrar Sayın Bakan'ın davetiyle komisyon yeni bir karar alabilir. Hiçbir sıkıntı yok yani. Sayın Cumhurbaşkanı belirttiği gibi yasada belirtilmiş zaten bu. Olağanüstü bir durum çıkarsa veya ekstra takviye yapmak gerekirse e, Sayın Bakan'ın çağrısı üzerine tekrar toplanır ve yeni bir asgariucret tespit edilebilir.
Evet. Yani öyle altı aylık bir süreç değil, tablo doğrultusunda olacak diyorsunuz.
Evet, yok öyle bir zorunluluk yok. Tabii tabii tabii.
O önemli.
Evet ya öyle. Ya bir, bir ay sonra da olabilir. Hiç önemli değil o.
Ee, o durumlar umarız olmaz ama e, yani Türkiye'nin geleceği açısından.
Aa, evet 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 evet. Evet evet.
Şimdi e, Şimdi e, dikkat çekici bir başka unsur daha vardı. Hep konuştuğumuz konu, e, Çalışma Bakanı da bu noktanın altını çizdi. yüzde otuz yedi e, Türkiye'de çalışan yüzde otuz yedi e, iş e, ücretliyi ilgilendiriyor dedi. Ve e, bunlar da tabii kademe kademe ayarlanıyor asgariucretle birlikte dedi.
Hmm, evet.
Yani biz milyonlara asgariucret ilgilendiriyor diyoruz ama çarpan etkisiyle birçok kişiyi ilgilendiriyor.
Evet evet.
E, ne diyeceksiniz hocam?
Tabii çalışanları ilgilendiriyor, işverenleri de ilgilendiriyor. Doğru mu yani işverenler de prim ödeyecekler. Kıdem tazminatı otomatikman belirlenmiş oldu tabanı. Kıdem tazminatının taban, tabanı belirlenmiş oldu. E Y T çalışması var, emekli olacaklar.
Kıdem tazminatının tavanı ne oldu şimdi?
Tabanı, tavanı demeyelim çünkü o e, memurun maaş katsayısıyla da ilgili bir tarafı var.
Evet.
E, şeyin e, şöyle söyleyelim, evet şunu.
Hocam rakamları daha sonra devam edelim.
Tamam.
Son sıcak bir gelişme var.
Tamam.
Hemen Cumhurbaşkanlığından yeni bir açıklama olduğunu söyleyelim. Haberci arkadaşımıza dönelim. Mustafa Yıldırım bizimle birlikte. Ee, işçi başına iki yüz elli lira devlet desteği verilecek denildi. Hemen bu ne anlama geliyor? Mustafa, senden öğrenelim. Bu destek, devlet desteği ne anlama geliyor? Ayrıntılarla sendeyiz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kısa bir süre önce Beştepe'de Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde iki bin yirmi üç yılında geçerli olacak asgariucret rakamını açıkladı, kamuoyuyla paylaştı. Buna göre net olarak sekiz bin beş yüz altı lira seksen kuruş olarak belirlendi iki bin yirmi üç asgariucret tutarı. Bir taraftan da Cumhurbaşkanı Erdoğan verdiği mesajlarda özellikle işveren kesimini rahatlatma yönünde devletin bugüne kadar birçok adım attığını, bundan sonra da atmaya devam edeceğini söyledi. Gelen son bilgiye göre işçi başına iki yüz elli lira devlet desteği verileceğinin altı çiziliyor. Bir kez daha altını çizelim. İşçi başına iki yüz elli lira devlet desteği ödenecek. E, bu çerçevede elbette az önce söylediğim gibi, altını çizdiğim gibi özellikle işveren kesiminin e, rahatlatmak adına geçtiğimiz yıllarda olduğu gibi, ki burada da bir parantez açmakta fayda var, damga ve gelir vergileri kaldırılmıştı asgariucret tutarı üzerinden. E, yeni gelen bilgide işçi başına iki yüz elli lira devlet desteği verileceği yönünde. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin ve TİSK Başkanı ile birlikte açıklama yaptılar. Bir toplantı sonrasında kameraların karşısına geçildi ve iki bin yirmi üç yılında geçerli olacak asgariucret tutarı kamuoyuyla paylaşıldı. Buna göre iki bin yirmi iki Ocak ayına göre net asgariucret artış oranı yüzde yüz, iki bin yirmi iki Temmuz ayına göre ise yüzde elli dört virgül altmış altı oldu. Yıllık ortalama artış oranı ise yüzde yetmiş dört virgül kırk üç olarak kaydedildi. Ee, Asgari net ücret tutarı iki bin yirmi üç yılında sekiz bin beş yüz altı lira seksen kuruş oldu. Ee, az önce verdiğimiz bilgiyi bir kez daha hatırlatalım. İşçi başına iki yüz elli lirada devlet desteği verilecek.
Mustafa bize